Merkez. Önümüzde bir dolmuş durağı var. Geçtik orayı. Yavaşça şimdi Marmaris'in şehir merkezine gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Trafik burada biraz e, agresifleşebiliyor arkadaşlar. Biraz de, dengesizleşebilir. Allah'tan önümüz boş şu an, güzel. Yavaş yavaş sakin bir şekilde yolun sağından arkadaşlar. Yolun sağından. Yavaşça ilerliyoruz arkadaşlar. Karşı taraf Marmaris merkezde heykel diye adlandırılan bölge arkadaşlar. Bir yerlerde Marmaris'e geldiğiniz zaman buluşma sağlayacağınız en merkezi yerlerden bir tanesi heykel diye adlandırılır. Heykelin önündeyim dediğinde kime sorsan çok rahatlıkla adreslemeyi bulabilirsiniz arkadaşlar. Şu yolda yürüyen kadın gördünüz mü? Geç. Bakın yaya yolu az ileride, bakın şurada. Gördünüz mü? Az ileride bir yaya yolu var. Fakat bu kadının suçu var mı? Yok arkadaşlar. Niye biliyor musun? Bunu yetiştiren o Atatürkçü eğitimciler. Duydunuz mu arkadaşlar? Atatürkçü eğitimciler. Bu eğitimcilerin adını öğretmen koyarsın, doçent koyarsın, dekan koyarsın, rektör koyarsın. Ne koyarsan koy, Atatürkçü eğitimciler bu ülkeye ihanet ettiler arkadaşlar. doksan yıl boyunca. Hiçbir kuralı insanlarımıza öğretmediler arkadaşlar. Hiçbir kuralı. Evet abi, şöyle bir gezelim. Marmaris merkezdeyiz arkadaşlar. Şimdi şurayı bir ilk önce gezelim. Sonra oradan dönelim Marmaris çarşı içerisine gidelim arkadaşlar. Motorların bolluğunu görebiliyor musunuz? Bu motorlar arkadaşlar aslında motorlar Marmaris için ideal seyahat araçları arkadaşlar. Hızlı, seri, park yeri konusunda çok fazla zorlu olmayan